Merhaba hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz videomun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yanındaki bildirim zilini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugün e, yeni bir yazmam var arkadaşlar elimde. E, ama siparişim, yani yazma benim ama sipariş e, yapıyorum. E, böyle yazma, e, yazmanın kenarını birazcık tığladım. Sonra dedim bunda e, çok güzel bir model e, videosu çekelim. İplerimde bu e, içindeki çiçeklerin iki tane rengini kullanacağım. Numaralarını söyleyeyim hemen. Alt kısmında yazmanın kendi zemin rengiyle yapacağım. Bu ipimiz Yabalı dört yüz, dört yüz kırk üç numara. Bu ipimiz de Altın Başak yüz otuz yedi numara. Yeşil ipimiz de e, Leylak yedi yüz otuz numara. Yazmamın markası Cenk arkadaşlar. Şöyle. Modelimi göstereyim hemen. Ee, çok ya çok güzel bir model. Gerçekten çok beğendim. Şöyle. Gerçekten muhteşem bir model. Ee, modelin tasarımı kime ait bilmiyorum gerçekten. Ama e, yapan <laughs> arkadaşımızın ellerine sağlık. Ee, şöyle hemen başlayalım. İlk olarak böyle çimen yaparak başlıyoruz arkadaşlar. Size de o şekilde anlatacağım. Şöyle hemen tamamlayayım şurayı. İlk olarak başlarken arkadaşlar şöyle tığımıza bir kez doluyoruz. Sıradaki yani herhangi bir tığ battığımıza girip çift kat çift kat çekiyoruz. Sonra bir, iki, üç, dört tane zincir çekip aradan girip kapatıyoruz. Tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Çift kat çift kat. dört zincir aradan girdim, kapattım. Tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Çift kat çift kat çektim.
dört zincir çekip aradan girip kapatıyorum. Tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Çift kat, çift kat. dört zincir. Aradan girdim, kapattım. Şimdi ee, çimenimi biraz uzatayım arkadaşlar. Sonra modeli kurmaya başlayacağım. E, model biraz e, büyük arkadaşlar. <laughs> Biraz gösterişli bir model. O yüzden ara çimenini böyle biraz e, çok yapacağım. Şöyle bakalım kaç tane olmuş. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. E, iki tanesi zaten şurada yuva kısmına gidiyor. on dört olmuştu. on beş, on altı. Evet, bu kadar yeterli arkadaşlar. Toplamda on altı tane çimen yaptık. Bir tane de ikili boş bir trabzan yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Oyamın ters tarafını çeviriyorum. on zincirimi şöyle iki ve üçüncü çimenin arasından girip kapatıyorum. Bir zincir çekerek şimdi oyamın düz tarafını çevirdim. Yaptığımız yuvanın içine girip şöyle sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tığıma iki kez doladım. Yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. İkisinin arasından girdim, kapattım ve buraya beş tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört ve beş. Bir de alt yuvaya inip aynı şekilde sık iğne ile kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir tığıma iki kez doladım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir aradan girip kapatıyoruz.
Ve sık iğne yaparak aşağı iniyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Fazla doldurmuyoruz arkadaşlar. beş tane sık iğne. Bir de alt yuvaya inip sık iğne ile kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir tığıma iki kez doladım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. dört zincir yine aradan girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne. Bir de yuvaya girip sık iğne ile kapatıyoruz. üç tane dalımız oldu. Toplamda beş tane olacak. bir, iki, üç, dört, beş zincir tığıma iki kez doladım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir. Aradan girdik, kapattık. Sık iğne yaparak aşağı iniyoruz. iki, üç, dört, beş tane sık iğne. Bir de alt yuvaya inip kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir tığıma iki kez doladım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. dört zincir aradan girip kapatıyoruz ve beş tane sık iğne yapıyoruz. iki, üç, dört, beş ve bir de alt yuvaya inip kapatıyoruz. Şöyle beş tane dalımızı hazırladık. Burada e, şu başlarken e, boş bir trabzan yapmıştık. Onun da şöyle aradan, yani trabzan önünden girdim, sık iğne ile kapattım. Sonra e, çimenimizle devam ediyoruz. Tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girip çift kat çift kat çektim. dört tane zincir aradan girdim, kapattım. Tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim, çift kat çift kat. dört zincir aradan girdim, kapattım. Evet. Alt kısmı bu şekilde arkadaşlar. Bu arada bu <laughs> istek bir modeldi arkadaşlar. Onu başta söylemeyi unuttum. Instagram'dan bir arkadaşımız istedi. Ee, ben de onun isteğini kırmadım. Çok da beğendim ayrıca e, modeli. Evet, bu şekilde ilerliyor arkadaşlar alt kısmı. Şöyle. Evet, şimdi üst kısmına geçelim.
Ay, açamadım ipi. Evet, şimdi açtım. Evet, ipimizi tığımıza sabitliyoruz. Şöyle ilk dalımızın tepesine girdim. Sabitledim. bir, iki, üç, dört tane zincir. Tığıma iki kez doladım. Aynı yuvaya tekrar giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Bir tane zincir çektim. Şöyle e, ilmeğimi hafif bakın e, geniş arkadaşlar. Çok geniş tutmayalım. Hafif geniş tutuyorum ve bu ikisinin arasından girip ilmek aldım. Tığıma bir kez doladım. Tekrar girdim, ilmek aldım, tığıma bir kez doladım, iki. Tekrar girdim, ilmek aldım, tığıma bir kez doladım, üç. Şu tığıma doladığım ilmekleri sayıyorum arkadaşlar. üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Tığımda on bir ilmek topladım. Bir de şu e, yeşil yuvaya girip bir ilmek de orada alıyorum. Sonra bu ilmeklerin hepsinin içinden geçirdim. Şöyle sıkıca kapatıyorum. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Oyamın ters tarafını çeviriyorum. Şu başlarken dört zincirle başlamıştık. Onu şöyle arasından girip altı zincirimi oraya kapattım. bir, iki, üç tane zincir çekip şimdi oyamın düz tarafını çevirdim. Sadece bu ilk başta üç zincir çekiyorum arkadaşlar. Diğer zincirlerim iki olacak. Sonra bu altı zincirli yuvaya girip üç zincirimi kapattım. Şöyle başa doğru sıkıladım. bir, iki zincir çektim. Aynı yerden girdim, kapattım. iki zincir, aynı yerden girdim, kapattım. iki zincir, aynı yerden girdim, kapattım. iki zincir, aynı yere girdim, kapattım. iki, dört, beş, iki zincir ve aynı yere girip kapatıyoruz. altı tane iki zincirli sık iğne yaptık. Tekrar e, dört tane zincir alt yuvaya inip şöyle kapattık. Evet, ilk fıstığımızı tamamladık.
Arada bir tane zincir çekiyorum. İkinci dalıma gir-, girdim sık iğne ile. bir, iki, üç, dört zincir tığıma iki kez doladım. Tekrar yuvaya girip önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Bir tane zincir. İlmeğimi hafif geniş tutuyorum. Bu iki e, zincir ve trabzan arasından girip ilmek aldım. Şöyle tığıma bir kez doladım. Tekrar girdim, ilmek aldım, tığıma bir kez doladım, iki. Tekrar girdim, ilmek aldım, tığıma bir kez doladım, üç. Tekrar girdim, ilmek aldım, tığıma bir kez doladım, dört. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, bir de yeşil yuvaya girip orada ilmek alıyorum, on iki. Tekrar ilmek aldım. Bütün e, topladığım ilmeklerin içinden geçirdim şöyle. Ve tekrar bir ilmek alıp sıkıca kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Oyamın ters tarafını çevirip şu dört zincir arasından girdim. Kapattım. bir, iki, üç zincir çekerek şimdi oyamın düz tarafını çevirdim ve bu altı zincirli yuvaya girip kapatıyorum. Sonraki zincirlerimiz ikişer olacak. iki zincir çekip yuvaya girip kapatıyoruz. iki zincir çekip yuvaya girdim, kapattım. Buraya altı tane iki zincirli kirpik yapıyoruz. iki, dört, altı. bir, iki, üç, dört tane zincir çekip yeşil yuvaya inip kapatıyoruz sık iğne ile. Ve arada bir tane zincir çekiyoruz. Diğer sıradaki dalın tepesine sık iğne ile geçtik. Evet, bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Ee, ben hemen şu üç taneyi de tamamlayıp e, size bitmiş halini göstereceğim. Zaten buraya geldiğinizde aynı buradaki işlemi yapıp e, orada bir zinciri e, bir zincir çekip ipimizi koparıyoruz. Aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Evet, modelimi tamamladım arkadaşlar. Bitmiş hali bu şekilde. Gerçekten çok güzel bir model. Şahane. Ben çok beğendim.
E, tam bir çeyizlik model arkadaşlar. E, yani birazcık uğraştırıcı, evet. Ama e, ben yani kendim adın, e, kendi adıma söylüyorum, yaparken hiç sıkılmadım. Mesela bundan bir önceki e, oya modelimde, yani videosunu çektiğim oya modelimde yaparken çok sıkılmıştım. O da uğraştırıcı bir modeldi. Ama bunda aksine e, bu ondan daha e, ağır bir model ama bunu yaparken hiç sıkılmadım gerçekten. Çok hoşuma gitti. Zevkle yaptım. Gerçekten e, çok güzel, çok ağır duran bir model. Dediğim gibi tam çeyizlik. Böyle yelpazeye benzettim ben. Bence bu modelin e, adına yelpaze diyebiliriz. Yelpaze oyası. Çok uygun olur. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar ve beğenip yaparsınız. Umarım anlaşılır bir şekilde anlatmışımdır. Yazmamla da çok uyumlu bir model oldu bence. Böyle büyük çiçekleri var yazmamın da. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz videomun hemen altındaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ee, yorumlarınızı da eksik etmeyin arkadaşlar. Emeklerim için bir beğeni, bir yorum yaparsanız çok çok mutlu olurum. Modeli gönderen arkadaşıma da çok çok teşekkür ediyorum. Umarım ee, beğenmiştir o da. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için şimdiden çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki oya modelimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.